Hamd kelimesi arkadaşlar Cenab-ı Hakk'ın bir ismidir. elli yedinci Esma-i Şerif olan El-Hamid Celle Celaluhu. Bu Kur'an-ı Kerim'imizde bu Esma-i Şerif on altı defa geçer. Ama hamd kelimesi ve türevleri altmış üç kez geçer. Kur'an'ımızda hamd kelimesi ve türevleri altmış üç defa tekraren tekraren Rabbimiz teyit ediyor. Beş tane suremiz Fatiha, En'am, Kehf, Sebe, Fatır. Hepsi bu ayetle başlar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu kronolojik cetvelimizde işledikten sonra arkadaşlar hamd kelimesini günlük hayatımızda, nefsimizde, hani an, amacımız neydi? Nefsimizi onarmak. Nerelerde hamd edeceğiz? Nerelerde şükredeceğiz? Nerelerde metü sena edeceğiz? Bunu kesintisiz bu dört dersimizi ardı ardınca izlemeliyiz, dinlemeliyiz ki bunları tam anlayabilelim. Bakın iki kelime ama dört derste ancak e, bütün detaylarıyla, hayatımıza etki yaptığı alanlarıyla işlemek mümkün olacak. Birinci olarak baktığımızda imanımıza hamd etmek. Bunu ilk Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de görüyoruz. Buyuruyorlar ki, Müslüman olma, olmamdan dolayı Allah'ıma hamdolsun. Demek ki arkadaşlar Müslüman olmamıza böyle hamd etmemiz gerekiyor. Yoksa nimete nankör oluyoruz. Ve bunu Resulullah Efendimiz bize öğretiyor. Her Müslümanlığımız, imanımız hatırımıza geldiğinde hamd edeceğiz. İki, her işe başlarken hamd etmek. Yine Resulullah'tan önce bir dinleyelim sallallahu aleyhi ve sellem'den. Allah'a hamd ederek başlanmayan her mühim iş bereketsiz olur. Bu kadar net. Arkadaşlar o zaman biz bir işe başlarken ne yapacağız? İki kelimeyi ard arda kullanacağız. Bismillah, elhamdülillah diyeceğiz. Yani bizim toplumsal olarak alışa geldiğimiz bir işin bitiminde elhamdülillah deriz. Ama bakın hadis-i şerif başlangıçta denilmesinin o bitimindeki denilmesinden daha kıymetli olduğunu. Çünkü bereketin bu iki kelimeyle birlik başlayacak. Peki burada niye hamd ediyoruz?
O işi biz işlerken Rabbimiz bize bir kudret verecek. Vücudumuzda bir güç verecek. O elhamdülillah o gücün, o enerjinin Rabbimizden talebidir. O talepten dolayı bakın Bismillah başlangıcı, elhamdülillah da o işin bereketi için Rabbimizden güç talep etme, enerji talep etme. Üç, üçüncü başlığımız. Sağlığımıza hamd etmek. İşte yaşadığımız bir buçuk yıllık büyük iptila veya kısmen farklı rahatsızlıklarla bu üçüncü başlığımızı önce Yüce Resulullah'tan bir dinleyelim. Sallallahu aleyhi ve sellem bir sabah ashabından birisiyle karşılaştı. O kadar net ve berrak ki arkadaşlar. Ona sordu. Ya falan, nasıl sabahladın? Sanki bu soruyu Hazreti Peygamberimiz aramızda hepimize sordu. Adam hemen bizim o sokak kültürü cevabından sapasağlam ya Resulallah cevabını verdi. Resulullah Efendimizin biraz yüzündeki tebessüm düştü. Tekrar sordu. Nasıl sabahladın? Adam yine ilk cevap. Sapasağlam ya Resulallah. Sanki bize anlatıyor kişi. Resulullah Efendimiz tamamen o yüzündeki gül pembemsi neşe daha da düştü. Yine sordu. Ya falan nasıl sabahladın? Dikte ederek. Adam bu defa uyandı. Elhamdülillah sapasağlam sabahladım. Hayır üzere sabahladım cevabını verdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte benim istediğim buydu. Yani ümmet olarak biz demek ki her gün sabah yatağımızdan kalktığımızda ilk sözümüz elhamdülillah olacak. İster gece kalkalım, ister sabah kalkalım, ister ikinci kez kalkalım, üçüncü kez kalkalım. Mutlaka kalktığımız anda elhamdülillah. Dördüncü başlığımız arkadaşlar, kısa kısa geçiyorum ki çünkü dört derste bu iki kelimeyi bitirmemiz gerekiyor. Musibetten necate, necata erdirilmemize hamd etmek. Necat kurtuluş demektir. Estağfirullah. Neml suresinin elli dokuzuncu ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kulil hamdu lillahi ve selamun ala ibadihillezî. De ki hamd Allah'a mahsustur, selam olsun onun seçtiği kullara.
Arkadaşlar, Lut aleyhisselam o dünya tarihinde eşi benzeri görülmemiş sapık kavminin helak edilmesi öncesinde oradan ayrılmasını emretmiştir Rabbimiz. Ailesinden bir kişi hariç, bir hanımı hariç diğerlerini alıp acil ayrılması ve ayette o kadar ilginçtir ki dönüp geriye bakmamasını isteyerek terk etmesini istemiştir. Tabi bugün konumuz olmadığı için o niçin dönüp geriye bakmasını Rabbimiz istemedi, oraya giremeyeceğiz. İşte oradan Lut aleyhisselam ve ailesinden belli kişilerin kurtarılması sonucunu Kur'an-ı Kerim'imizde bu ayet dile getiriyor. Kulil hamdu, oradaki kurtuluşu, lillahi ve selamun ala ibadihillezî nastafa. Yani biz seçtiğimiz kulları böyle kurtarırız. O büyük musibetin içinden böyle kurtarırız. Burada bize ne anlatıldı arkadaşlar? Demek ki bir musibeti gördüğümüzde, duyduğumuzda ağzımızdan çıkacak hamd sana ya Rabbi ya da elhamdülillah sana ya Rabbi. Bu ileriki şükür de nelere şükür deniyor, nelere hamd deniliyor, onlar da kısmen açıklayacağız ama burada önce bir konunun temelini atmak için belki ilk anda bizlerin alışa geldiğimiz yaşantımıza farklıymış gibi gelecek. Niye burada hamd ediyoruz? Bu son konularımızda ortaya çıkacak. Demek ki Rabbimiz böyle bir genel musibetten nastafa, içinden seçtikleri oluyor. Bu nastafa arkadaşlar bizim Peygamber Efendimizin de ismidir. Nedir? Mustafa. Mustafa seçilmiş anlamına geliyor. Rabbimiz musibetin içinden de bazı kullarını seçip kurtarıyor. Bunları zaman zaman haberlerde şahit oluyoruz. Nice sahabilerin nasıl hiç burnu kanamadan o büyük musibetlerden Rabbimizin koruduğunu. Yine bir ikinci ayet bu dördüncü başlığımızda Estağfirullah ve kalul hamdu lillahillezî ezhebe annel hazen inne rabbena la gafurun şekur. Bizden hüznü, gam ve kederi gideren Allah'a hamdolsun derler. Rabbimiz çok yarlıgayıcıdır, çok inam edicidir. Demek ki arkadaşlar, biz bir şeyin artmasını, çoğalmasını istiyorsak bu ayete göre, bak ayet çok net. Ezhebe annel hazen. Ezhebe eziyet demek, hazen üzüntü, gam, keder demek. Bunlar bize geldi. Böyle zamanlarda üzüntü, gam, kederde hep elhamdülillah denilecekmiş. Hamdolsun Rabbimize denilecekmiş. Ayet öğretiyor bunu. Ama bir şeyin biz artmasını istiyoruz. O zaman ona işte şükür denir. Bakın ikisi ne kadar ayetle ayrıştı. Artmasını, çoğalmasını, ardının devamını istiyoruz. Ona şükür denir. Ama bitmesini, o gam, keder, üzüntünün gitmesini, bir daha gelmemesini istediğimizde de elhamdülillah dememiz gerekiyor. Bize bu ayete göre arkadaşlar, Rabbimiz bir nimet verse veya vermiş olduğu bir nimeti elimizden geri alsa, vermiş olduğu nimeti ne şekillerde alır? Ölümden başlayın, her çeşit şekilde elimizden alır. Varlıklıyken fakir düşmek, sapasağlamken hasta olmak, aile içinde huzurumuz o kadar bolken hepsini kaybetmek, kaza geçirip birçok sağlıklı organlarımızı kaybetmek, bunların hepsi verilmiş nimetlerin geri alınması. Öyleyse nimet verilince de elhamdülillah diyoruz, geri alınınca da elhamdülillah diyoruz. Delili ne oldu? Fatır suresinin otuz dördüncü ayeti celilesi oldu. Zira alırken de verirken de kul, yani hepimiz Rabbimizin gözetimindeyiz. Ve Allah'ın gözetiminde olmak hamdi gerektirir. Zira nimeti veren oydu. Daha büyüğünü vermek için elimizdekini aldığı zaman belki bir, daha büyüğünü verecek. İki, bizim başımıza gelebilecek büyük belaya, musibete bu kalkan olabilecek. Biz o anda feveran ediyoruz, asi oluyoruz, sövüp sayıp küfrediyoruz ve Cenab-ı Hakk'a dikleniyoruz. Ama bir, o nimet alındı, daha büyüğü verilecek olabilir. Bu dediklerimiz olmaz ise, asilikler, sövüp saymalar, feveran etmeler, diklenmeler olmaz ise daha büyüğü verilecektir. İki, Büyük bir musibete bu küçük bir kalkanla o musibetten kurtarılacağız. Bunu bilmiyoruz. Üç, Rabbimiz dünyada değil ahirette verecektir. Bundan dolayı biz üçünden hangisine muhatap olduğumuzu bilemeyeceğimizden dolayı biz verdiğinde de elhamdülillah, aldığında da elhamdülillah diyoruz. Allah'tan başkasına arkadaşlar hiçbir yaratılmışa hamd edilmez. Bakın bunu itikadımızın temel taşıdır. Bir tek yaratıcıya hamd edilir. Bunun da dışında dilimiz bile ola ki yanılır, şaşırır, sürçer. Haşa, Allah dışında hiçbir kula, hiçbir canlıya, hiçbir varlığa hamdolsun asla. Yine bu dördüncü başlığımızda bu iki ayetten sonra Hazreti Peygamberimiz buyurmaktalar ki, müminin durumu gıpta ve hayranlığa değer. Çünkü her hali kendisi için bir hayır sebebidir. Böyle bir hususiyet sadece müminde vardır. Hepimiz inşallah hem Müslüman hem mümin olarak Rabbimiz ruhumuzu alsın. Hem Müslüman hem mümin. Bu Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada müminin yani kalbindeki kaliteyi anlatmaya çalışıyor. Sevinecek olsa şükreder. Yani sevinmemizi gerektiren bir nimet gelince ne yapmamız gerekiyormuş bakın arkadaşlar? Şükretmemiz gerekiyormuş. Bu onun için hayırdır bir diyor. Başına bir bela, iptila, musibet gelecek olsa sabreder, elhamdülillah'tir. Bu da onun için bir hayırdır. Yani şuurlu mümin hepsinden kazanıyor. İşte bunun için Resulullah Efendimiz gıptaya değer buyuruyor müminin halini. Öyleyse arkadaşlar hem iki ayet-i celile hem de Resulullah Efendimizin uyarısına baktığımızda başımızdan def edilen her bela sonucunda biz elhamdülillah ya da hamdolsun Rabbimize dedikten sonra görevimizi ama kalbimiz de buna tam mutmain olarak dememiz gerekiyor.